Merhabalar efendim. Şu an eve ulaştık. Biraz yorgunum. Saç baş dağınık <laughs> gördüğünüz gibi. İşten geldik. Aslında dün canlı yayında dün mü öbürsü gün mü ne, canlı yayında izlediğimiz GTA 6 videosunu yayınlamayı planlıyordum. Onu da yayınlarız ama zombi evrenin Monster Up'tan bir tane video gelmiş. Antivirüsün yeni videosu. 4 dakikalık falan bir video. Ona bir bakalım istiyorum. Ondan sonrasında yeni videolara da zıplamaya çalışırım efendim dedikten sonra yorgunum, kusura bakmayınız arkadaşlar. İşten geldim, rahat bir yarım saat 40 dakika yatağa uzandım, oturdum şöyle bir telefona bakayım diye telefonu eline aldım, yatağa bir oturdum. 45 dakika rahat yani bir uzandım şöyle, inanın kalkamadım, o derece yorgundum. 45 dakika yatakta kaldım diyebilirim. <laughs> O yüzden birazcık video gecikiyor, kusura bakmayınız. Şimdi buyursunlar, Monster Up bizim için neler hazırlamış bir bakalım. Antivirüs 4 dakika 10 saniyelik video, buyursunlar. Ha evet, şu Shadow TV'nin yerinde kalmıştık. Geçti mi izliyoruz lan bu arada? Evet. Aa, R bilmem kaçtı lan o. Dur lan. Oh shit. 2K açalım. Oh. Evet. Oh shit. Silahları ve yüzü kapan. Oh. Bizimle gel. Yok, gidemiyor. Aa. Engelleyici. Blocker. Teleport olamıyor. He, ondan sağda solda kaçıyor. Oh shit. Aa, Lady. Bu iyi tarafta mı kötü tarafta? İyi tarafta diye biliyorum ya. Ha, TV'ler kötü rol oynuyordu burada galiba. Oh shit. Lady'nin silahını kopardı. Tuşa bas. Press the button. Oh, sinirlendi. Oh. One cut off. Biri kesildi. Eyvah. Oh shit. Bu kim la? Oh. Koşmaya bırak. Aa! For the Alliance. Birlik için. <laughs> Eyvah. Ne oluyor lan?
Oo, çok hızlı dönüştü. Aa. What the fuck? Çok hızlı dönüştü ama of of. Eyvah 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 eyvah. Eyvah. What the fuck? Ha evet. Lady ile bir şeyler zombiler düşman. Aha. Dönüşecek mi bu? Orada bir garip bir şey oldu çünkü. Oh shit. Ah. Ah fuck. Bitti sandım lan. Ah, hala yaşıyor ve dönüşmemiş. Come in, come in, the city is occupied. We need a titan. Come in. Cevap verin, cevap verin. City occupied. Ele geçirildi şey yani meşgul. Ele geçirildi. Occupied de artık. We need the titan. Titanlara ihtiyacımız var. Cevap ver. Ama yok. Lanet olsun, işe yaramıyoruz. Don't worry, I got us off. Bizi buradan çıkartacağım, merak etme. My communicator is broken. İletişim yani vericim bozuldu. And they won't be able to find us. Ve onlar bizi bulamayacaklar. Bizim ekipli, bizimkiler, bizim çocuklar bizi bulamayacaklar. We need to go get the city in the north. Kuzeydeki city'ye gitmemiz gerekiyor. North, kuzey demekti değil mi lan? North, aynen. Adın ne? Ay, fuck. Adını söylemeden bitiriyor musun videoyu? Calvin? Aa. Harekete geçmenin zamanı. What the fuck? Bizim kameraman değil, şey Plunger değil miydi o bu evrendeki Plunger? Calvin kim oluyor bilmiyorum ama ilginç bir video, ilginç bir teoriye doğru evrilmiş Monster Up videosu da. Videoda böyleydi arkadaşlar. Hani birkaç tane yerin dışında fazla şey yoktu. Soru işaretleri oluşturdu. Evet ama hani Yeni bir evrene girdiğimiz için garip bir şeyler olacak gibi görünüyor. Monster Up evreni oldukça ilginç bir yere evrilmeye başladı. Her videoda söylediğim gibi oldukça ilginç bir yere evrilmeye başladı. Diğerlerinin durumu nedir onu bilmiyoruz ama şu anlık böyle diyelim ve umarım hoşunuza gitmiştir. Teşekkür ediyorum. Hoşunuza gittiyse eğer beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve paylaşmayı düşünebilirsiniz videoyu. Tamamen size kalmış. Bir sonrakinde görüşmek dileğiyle diyelim. Videoları hazırlayacağım, merak etmeyiniz. Görüşürüz. Hoşça kalın.